Nasıl buldun?
Motorun arkasında yazıyor.
<laughs> Helal olsun çak.
Oh, I want something just like this. Where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like
Arkadaşlar selam. Eve geldim. Dün gece Taşucu'ndan bu sabah Kıbrıs'a gelene kadar, Girne'ye gelene kadar neler yaptım kısaca bir özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler şunlar. Birincisi biletinizi alıyorsunuz. Feribot biletinizi alıyorsunuz. Ben 185 liraya aldım. Azalıp artabiliyor. O yüzden bu fiyat sabit değil arkadaşlar. İkincisi 25 lira biletinizi aldıktan sonra eğer online aldıysanız biletinizi kestirirken sizden 25 lira alıyorlar. Parmağımı tutamadım. <laughs> Eğer gidip orada hani nakit verip alırsanız da direkt orada 25 lira üstüne ekleyip alıyor. Üçüncü olarak 15 lira bu havalimanlarında da yurt dışına çıkarken aldığınız Türkiye Cumhuriyeti yurt dışına çıkış pulu diye geçiyor bunlar. Yurt dışına çıkış pulu alacaksınız 15 liraya üçüncü olarak. Bunları yaptıktan sonra sizin o bilet aldığınız acenteyle bir işiniz kalmıyor. Pulu da oradan alabiliyorsunuz. İlk gittiğinizde büyük bir kapı var Taşucu Limanı'nda. O kapıdan geçiyorsunuz, aracınızı park ediyorsunuz oraya. Sonra araçtan inip işlemlerinizi yapmaya başlıyorsunuz. İlk yapacağınız şey pasaport kontrolü. Araç götürmek için Kıbrıs'a mutlaka pasaportunuzun olması gerek. Yani yurt dışına araç götürmek için pasaportunuzun olması gerek. Bilginiz olsun. Ondan sonra arkadaşlar iç kısımdan girdiğiniz kapıya doğru, dış kapıya doğru baktığınız zaman sağ tarafta bir kulübe göreceksiniz arkadaşlar. Onun hemen karşısında sol tarafınızda başka bir kulübe daha olacak.
Sağ taraftaki limanın bir görevlisinin olduğu bir kulübe. Oraya gidiyorsunuz. Oradaki görevlinin elindeki kağıtta içeri giriş yapmış araçların plakasının listesi oluyor. Plakanızı soruyor, söylüyorsunuz, üstünü çiziyor ve sizden 50 lira istiyor. 50 lirayı o adama verdikten sonra arkadaşlar hemen onun karşısındaki kulübeye gidiyorsunuz. Pasaportunuzu, ruhsatınızı ve biletinizi alıyor sizden. Pasaportunuza bir damga vuruyor, veriyor size bütün evraklarınızı. Sonra her şey bitiyor, aracınıza gidiyorsunuz gemiye binmek için. Gemiye binerken biletinizi cebinize koyun. Geçerken güvenlik biletinizi alacak. Yırtma kısmından yırtıp bir kısmını size geri verecek. Bileti kontrolü yaptıktan sonra da sizi gemi içine alacaklar. Burası Türkiye'den geçiş kısmı. Şimdi eğer yavaş feribota bindiyseniz 6-7 saat sürüyor. Hızlı feribota bindiyseniz 2-2,5 saat sürüyor arkadaşlar. Kıbrıs'a geçtiniz. Sonra neler oluyor arkadaşlar? O da işte bu sabah yaşadıklarım. İlk başta işte sizi indiriyorlar. Gidiyorsunuz bir yere park ediyorsunuz. Sonra hemen pasaport kontrolüne gidin. Çok sıra oluyor ve bir iki tane görevli oluyor. Çok ağır işliyor bir de. Neden öyle oldu bilmiyorum. Havalimanlarından 3 kat daha yavaş işliyor, öyle söyleyeyim size. Pasaport kontrolünüzü yaptırın, hemen damganızı vursun. Sonra hemen pasaport kontrolünün dışında oraya hemen girmeden görürsünüz zaten bir tane güvenlik kulübesi gibi bir yer var. Üstünde Kıbrısça bir isim yazıyor. Adını hatırlamıyorum. Değişik bir isim yazıyor arkadaşlar. Yanında da sigorta yazıyor. Sigortayı gördüğünüz zaman gidersiniz oraya. Oraya gidiyorsunuz. 25 lira oradan vergi alıyorlar. Şimdi o en başta parmağımla sayıyordum, oraya geri dönüyorum. 3 tane biletinizi alırken verdiniz. 4. 50 lira gemiye binmeden önce o sürpriz olarak almışlardı. Onu verdiniz. Bu Türkiye'deki kısım arkadaşlar. Sonra Kıbrıs'a geldikten sonra 25 lira o sigorta yazan kulübeye gittiğiniz zaman orada alıyorlar. Sigorta yapacaksınız ondan sonra. İnternetten falan da alabilirsiniz. Öyle belki daha hesaplı olur. Ben daha fazla bekliyordum ama 6 aylığına 200 lira yaptırdım. Bir yıllık 300 liraydı. 25 lira verginizi ödüyorsunuz. 6. olarak sigortanızı yaptırıyorsunuz. Aynı yer yapıyor istiyorsanız. Ondan sonra arkadaşlar sizi bir yere gönderiyorlar. Orada da işte son işlemleri yapıyor. Pasaportunuza orada da bir şeyler yazıyorlar. Sonra evraklarınızı veriyor. Gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu unutmayın. Girdikten sonra bir ay süreniz var. Ehliyetinizi Kıbrıs ehliyetine çevirmek için. Onun da işte bir 200-300 lira ücreti olacak size. Çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Olay bu. Kenarları köşelere de zaten fiyatları yazacağım. Son olarak arkadaşlar, eğer işinize yarayan, sizi eğlendiren şeyler yapabiliyorsam lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram'dan, Snapchat'tan falan da takip edebilirsiniz. İsterseniz de hani bu videonun altına, <laughs> diğer videoların altına yorumlarınızı atın. Oradan hani bir tanışmış oluruz, sohbet ederiz falan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay.
You don't wanna be high like me, never really knowing why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never know who to trust.